Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle beraber Super Bear oyunu oynuyoruz. Bugün arkadaşlar burada ben bayağı gelişmişim ya. Arkadaşlar bugün bu arada hangi kombinleri yapmamı istiyorsanız söyleyin. Bugün arkadaşlar ilk işimiz para kasmak olacağız. 617 liram var. Hemen para kasıp geliyorum. Ve 5017 liramız var. Bakalım. Şimdi gidelim çark çevirelim. Çarktan acaba ne çıkacak? Mesela. Legendary item çıkar mı? Hayır ya. Benim şanssızlık peki. Of arkadaşlar. Bu sefer çıkacak. İnşallah amin. Ya. Yeter ya. Arkadaşlar bu sefer olsun. Artık çok sıkıldım. Of. Ya neden böyle oluyor? Neyse arkadaşlar ben şimdi bu hesabı daha yeni açmama rağmen birazcık şey oldu. Yani ben çoğu şeyi yapmadım. O yüzden bir kaplumbağa köyüne yeni gideceğim. Yani gittim daha önce. Ama ayıyı kurtarmadım. Birazcık ayıyı kurtaralım mesela. Ayı kurtararak da bir şeyler yaparız artık. Hop. Tamamdır. Gidiyoruz. Nereye doğru gidecekmişiz? Ben buraya daha önce gelmiştim ama. Bakalım. Arkadaşlar bu arada daha çok süper bir oyunu çekmemi istiyorsanız. Bir de ben bu hesabı nasıl bu kadar kastırdığımı görmek istiyorsanız arkadaşlar söyleyeceğim ama bu videoların çok sevilmesi lazım. Aşırı sevilmesi lazım. Çünkü aslında sevilecek gibi yapmaya çalışıyorum ben. Eğer sevilecek gibi olmuyorsa ben düzeltirim gerçi. Ne diyor? Hop. Ay. Hop. Ne diyor şimdi? O tarafa doğru git. Nedenmiş? Ya ben o tarafa doğru falan gitmiyorum. Bana ne? Ben düz gidiyorum. Düz gidiyorum kardeşim ben. Allah canım gitti. Neyse orada zaten cana ihtiyacımız olmayacak arkadaşlar. Hop. Şimdi çoğu kişinin bilmediği bir yeri göstereceğim. Bir dakika. Kardeşim bak gelme bana bulaşma. Bulaşmayın bana. Arıcıklar sizi.
Hop. Aa, bebekçik. Selam bebek. Arkadaşlar bebeği kurtaralım ya. Özellikle bebek. Çünkü bebekler çok masumdur. O herkes, hiç kimsenin bilmediği o şey, yani hiç kimse değil de çoğu kişinin bilmediği o gizli yeri göstereceğim de anahtar alalım. Sen şöyle bir git. Ayı köyüne. İşte orası bakın. Hop, tamamdır. Üstüne. Tamamdır. Tamam, Madeline. Madeline'yi özgür bırakmış oluyorsunuz eğer bunu yaparsanız. <coughs> Bu arada arkadaşlar birazcık hastayım. Zor bir hastalık döneminden geçtim. Oh, ne var orada ya? Neyse. Zor bir hastalık döneminden geçtim ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ayıyı kurtarmaya devam edelim. Bir dakika. O az önce suda boğuldu mu? Neyse arkadaşlar. Videonun bitmesine çok az kaldı. O yüzden son dokunuşları da yapalım artık. Çünkü bazı ayıları buraya hapsetmişler. Evet. Bazı ayılar orada. Orada görüyorum ben. Ayıları gördüm mesela bir tanesini. Şimdi arkadaşlar o ayının yanına gidiyoruz. O ayıyı kurtarmamız lazım değil mi arkadaşlar? Hemen insin o kırmızılı aşağı. Yukarı çıkar benim kardeşim. Neredeydi o? Şimdi bunu yapmak bayağı bir zor. Hop bala. Oradan anahtarı alacaksınız, sonra oraya gideceksiniz. Hup bala hup Allah be. Çocuğum dur. Hadi çıktım, tamam. Bir de şunun üstüne çıkalım. Ya abicim ne kadar zor bu ya. Tamam. Arkadaşlar bir dakika. Tamam arkadaşlar hop bana. Hayır. Ya ben çok büyük hata yapıyorum ya. Nerede hata yaptım şimdi? Evet arkadaşlar şimdi şuradan hop bat diye çıkalım. Hayır çıkamadım. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi hemen şuraya zıplıyorum. Hemen şöyle. Şimdi buradan buraya zıplayacağım. Şimdi buradan oraya zıplamam gerekiyor arkadaşlar. Biraz zor. Ve burada dur. Evet arkadaşlar şimdi hemen şuraya hop. Hayır. Hayır. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar bunu da bıraktık Özgür.
Abi
Ya. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.